Bu videoda denizden son çıkan kazanır yapacağız.
Bugün denizden çıkmak yasak.
Yasak. <laughs> Hoşgeldiniz.
Heyyo.
Bugünkü videomuzda denizden son çıkan kazanır oynuyoruz.
Son çıkan kazanır oynuyoruz.
Bugün
Furkan'la ikimiz bu videoyu dört gündür bu videoyu bekliyorum abi. dört gündür bu videoyu yatıp kalkıyorum yani bu videoyu.
dört yatarken bu video artık benim rüyalarıma girdi. O kadar diyeyim sizlere.
<laughs> Hava da bugün çok sıcak ya.
Ve bu bugün hava yanıyor Mert. Kısa bir şekilde konsepti anlat istersen.
Furkan'la ikimiz şimdi denize gireceğiz ve denize girdiğimiz zaman daha denizden çıkamayacağız. Konseptimiz amacı bu.
Kısa bir şekilde Mert konsepti anlattı.
Ya birazdan Furkan denize gireceğiz ve şu an hava çok sıcak. Yanıyoruz abi, kavrulduk ya.
Yanıyor ya.
Furkan ben onları gö-
Güneş tepeden vuruyor ve şu an acayip bir şekilde yanıyorum.
Olmadı, ben gözlüğümü alayım ya. Gözlük takayım.
Gözlüğünü al. Koş.
<laughs>
No, not looking for no part-time thing. I guess I'm just soul searching. No, not looking for no part-time.
Ya arkadaşlar gözlüğü almayı unutmuş, görüyorsunuz ya. Gözlük almayı niye unuttun ya?
Gözlüğü evde unuttum. Yapacak bir şey yok. Tamamen şanssızlık, talihsizlik. O yüzden şimdi videomuza kaldığımız yerden gözlüksüz bir şekilde devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Hadi alalım şu hadi var.
Hadi.
Ben bayağıdır bu videoyu bekliyorum ya.
No, not looking for no part-time thing.
Evet, şimdi denize ilk siftahımı yapıyorum.
<laughs>
İlk kez denize giriyorum. Bu sezonun ilk videosunu açmış bulunmaktayım. Hadi.
Hadi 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 denize gidiyoruz hadi. Oh şuna bak ya.
All about and find my way back to you.
Evet, şimdi Mert'le ikimiz denize geldik.
Denize geldik. Şimdi Furkan çıkamıyoruz değil mi buradan?
Denizde buradan daha çıkamıyoruz.
Buradan daha bak şuraya gidemiyorum.
Mert, yüzmek istiyorum.
Gidersem oyunu kaybedeceğim.
Yüzmek istiyorum.
Bir, iki, uh, çok
Buz gibiymiş şu an. Evet. Atla. Evet. Burası da bugün gerçekten buz gibi.
bayağı güzel ya.
Soğuk.
Mükemmel.
Alışmam lazım.
<laughs>
Biliyorsunuz denize girdikten sonra bir alışma süreci oluyor. O alışma sürecini şu anda yaşıyorum.
Alıştıktan sonra güzel oluyor değil mi? Çıkası, insanın çıkası gelmiyor sudan.
Aynen öyle Mert. Gel yarışalım.
Evet şimdi Furkan'la bu gördüğünüz yerden karşı tarafa hücum edeceğiz, yarışacağız.
Yarışıyoruz hadi.
Bu videoyu çok bekledim Furkan. Bu video benim videomda. Hadi bakalım üç, iki, bir, başla, başla.
İki, bir.
Oha nereye gidiyor adamı görüyorsunuz ya. Burada balık, balık gibi yüzüyor. Yeniliyoruz ya.
Şu anda balık gibi yüzüyorum.
Çok güzel.
Mert'i yendiğimi düşünüyorum. Ve gerçekten deniz çok güzel.
Furkan, bence var ya bu videonun devamı gelsin.
Ha.
Çok güzel bir video.
Bu videonun çok like gelirse bu videonun devamı kesin gelir. Bu arada kameraman bayağı sıkıntı çekiyor. Bu videonun dakikası kısa olabilir.
<laughs> Güzel görüntü almak için uğraşıyoruz ya.
Şimdiden söylüyorum.
Craving.
Furkan, senin sırtına atlayıp şuraya atlayacağım. Uzun atlama yapacağım. Var mısın?
Tamam hadi.
Yapacağım ama geç.
Atla.
Hazır ol.
Hadi.
Eşek çöktü. <laughs> Bir. Şurada çok güzelmiş.
Craving.
Kaldır beni. Çok güzel ya. Gel yüzelim ya. Yüzmenin keyfini çıkartalım.
Ama öyle. Furkan biraz su içelim ya denizden. Denizin suyu güzel. Biliyorsunuz denizin suyu çok faydalı. Tuzlu bir suyu var denizin. O yüzden ben bu deniz suyunu içmek istiyorum bak. Az bir şey tadına bakacağım.
Lan bu ne oğlum? Bu ne lan?
Çok tuzlu bir suymuş ya. Keşke içmeseydim diyorum şu an içinde.
Zehirleneceğiz. <laughs> Denizden son çıkan kazanır ya. Furkan sen şey diyeceksin.
Ha? Mert.
Ben daha ben var ya bu denizden daha çıkmam.
Benim üstüm başım yandı.
Sen yanlış kişiye çarptın.
Şu an var ya acayip bir şekilde yüzüme güneş vuruyor.
Yenileceksin bu videoyu.
Denizden çıkasım var ama çıkmayacağım.
<laughs>
Dayanmak istiyorum. Çünkü güneş çok tepeden vuruyor.
Yüzüyor budur. Yapacak bir şey yok.
And now is the time to find the love that I've always been looking for. I guess I'm just
Gerçekten şu an çok dalga var ve güneş tepeden vuruyor.
Güneşi şu an <laughs> Güneşi şu an elimle kapatıyorum, bana gelmiyor.
Güneş gerçekten tepeden vuruyor şu an ya. Mert.
Dur seni de koruyayım. Güneş gelmiyor.
Beni güneşten koru. Yüzebilirsin, güneş gelmiyor.
Gelmesin bana. <laughs> Şaka yapıyorum, hadi gidelim.
Tamam ben yüzüyorum. Yüzüyorum.
Oh be, mis gibi vallahi ya. Cennet.
Ya.
<laughs>
Elinde şu an bir adet su var ve Furkan sen şu an çok sıcak olduğu için Mert'le ikimiz nefes tutma yarışması yapacağız.
Hava ne?
Yenen de suyu alacak. Çünkü hava şu anda çok sıcak. Güneş tepeden vuruyor ve bir şekilde bizim su sıkıntımızı gidermemiz gerekiyor.
Aynen. Bir de
O arkadaşlar niye nefes tutma yarışı yapıyoruz? Çünkü denizdeyiz yani. Denizde olduğumuz için nefes tutma yapıyoruz. O yüzden nefes tutma yarışı yapacağız şimdi. Aynen. Şimdi Mert say. İlk ben tutuyorum.
yenen kişi de bu elindeki
Suyu alacak bak. Su bayağı dolu ya.
üç, iki, bir, kayıt başla.
Bir. Başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
dokuz saniye tuttu ya. Var ya ben dokuz saniye kesin geçeceğim ya bu deniz videosunda. Tam tamına dokuz saniye nefesimi tuttum ve daha fazla tutacağımı düşünüyorum ama tutamadım çünkü su gerçekten çok tuzlu ya.
Kesin geçeceğim. Yani değil mi?
Ağzıma geldi, hep su içip hediyeyi alasım var şu anda.
<laughs> Bunu var ya ben alacağım. Buna bak Furkan.
Sıra sende. Hadi bakalım.
Anca rüyanda görürsün hadi ya.
Hadi. Şimdi, şimdi sıra Mert'te. Hadi bakalım Mert.
Şimdi ben de alacağım. Bakalım kaç saniye alacağım ya.
Üçten geriye bir geri sayım alalım. Geri sayım alalım.
üç,
iki, bir, başla.
bir, başla.
bir, iki, üç, dört, beş. Böyle bir yüzüş şekli yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. altı, yedi, sekiz. sekiz saniye, sekiz değil. Tamam. Orada bir aldatmacı oldu. on saniye, on bir saniye falan yaptı. Çünkü ben orada bir kelime söylemek istedim. O yüzden.
Ver suyu. Çok susadım.
Ama suyu ben, suyun yarısını senin, yarısını bana ver bak.
Çok.
Ben biraz daha yüzeceğim ya. Furkan hadi yüzelim hadi. Hadi bakalım.
Güzel abi.
Elimde suyla yüzüyorum. Artık bu su benim.
That I've Known. And now
Çok güzel. Furkan sen de gel. Furkan sen de gel. Bu video denizden son çıkan kazanır.
That I've never known. And now is the time to.
Gel. Furkan sırtını yüzüyorum, tut bacağımı.
Bacağım tutuyorum. Tuttum bacağını.
Lan, lan dur, ne yapıyorsun? Sağlam sağlam.
Yüzemiyorsun bak. Olay bu Mert.
Yüzeceğim yüzeceğim hadi.
Şöyle yapacaksın. Yukarı atacaksın böyle.
<laughs>
Balık gibi yüzeceksin. Benim gibi.
Adama bak.
Görüyorsunuz bildiğimiz balık gibi yüzüyor ya.
Aynı benim gibi yüzeceksin. Gel bacağım tutayım gel.
Tut bacağımı.
Gel buraya.
<laughs> Şu an çekiyorum Furkan'ı, gel.
Oh. Furkan bacağımı tutsana ya. Şuraya bir dalış yapacağım.
Ya. Yüzme biliyorum ama şu an yüzme öğrenmek istiyorum. Furkan tut bacağımı. Bacağımı tut. Yüzüyorum şu an. Furkan yüzme öğretiyor. <laughs> Yüzme öğretiyorum. Sen yüzme hocası oldum bak. Yeni mesleğim yüzme hocalığı.
Hadi biraz yüzelim gel. Hadi yüzelim biraz hadi. Dalga, dalga da çok geliyor ya.
Şimdi Mert'le küçük bir yarış yapacağız. Bu sefer ben Mert'i yeneceğimi düşünüyorum. Çok iddialıyım.
Aynen, Furkan'la bir kere daha yarış yapmak istedik ve Furkan'la şimdi bir daha yarış yapacağız.
Bu sefer Mert'i yeneceğimi düşünüyorum. Yüzde yüz iddialıyım. Hatta şu aksiyon dolu bir müzik gelsin.
Yenemeyeceksin oğlum, öyle bir şey yok.
Bak şu.
<laughs>
Şu müziği yapsana bir. Şu müziği yap. Yeneceğim. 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 Hadi üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla hadi. Furkan dur dur. Hadi. Geçtim geçtim, saymam, geçtim ben geçtim.
Ne yaptı ya galiba? Mert koştu şurada, hile yaptı ya. Niye koşuyorsun oğlum, yüzecek. <laughs> Koşma diye anlaşmadık, yüzme diye anlaştık. Evet şimdi denizdeyim. Mert bayağı ileri gitti. Ben denizdeyim. Denizden çıkamayacağım abi. Bugün denizin içindeyim ve elimde su var. Elimdeki su şişesiyle yüzemiyorum.
That I've never known. And now is the time to finally.
Hadi Mert buraya gel oğlum, buraya gel. Hadi.
Furkan gel şimdi sen de ikimiz nefes tutma yarışı yapalım.
Tamam. Ben ikimiz aynı anda yapacağız bu sefer. Bu sefer tamamen konsepti değiştiriyoruz. Mert'le ikimiz aynı anda nefes tutma yarışı yapıyoruz.
Çok güzel ya, beni yeneceğini düşünüyor musunuz? Çok zor.
Yeneceğim Mert seni. Yeneceğimi düşünüyorum.
on numara be.
Hadi.
Furkan var ya, iyi ki bu videoyu çekmişiz. Video çok güzel ya.
Hadi bakalım. üç.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videolar çok çabayla çekiliyor yani.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Sizleri çok seviyoruz ve videolara çok emek harcıyoruz, görüyorsunuz.
Aynen.
Gerçekten like atıp abone olup bizi desteklemeyi unutmayın.
Bu video çok like gelirse bu serinin devamı gelecek. Şimdi Furkan gel başlayalım seninle.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla. Dal dal.
Kameraman kim kazandı?
Furkan kazandı.
Ben kazandım. Mert'i yeneceğimi biliyordum ve yendim.
Ya ya yine kaybettik ya, görüyorsunuz ya.
Güneş çok tepeden vuruyor. Dışarı çıkmak istiyorum ve şu an halim çok kötü. Güneş kremi de almadım yanıma. Kusura bakmayın. Denizden son çıkan kazanır videosu bu kadardı. Biraz kısa olmuş olabilir.
Mert.
Ben çıkacağım denizden.
Niye çıkıyorsun oğlum ya?
Mert, yanımızda güneş kremi falan da almadık. Çok fena yanacağız. Sonra gerçekten bu videonun sonu iyi yerlerde gidecek gibi gözükmüyor abi.
Çıkacak mısın?
Mert ben çıkacağım ya. Çıkmak istiyorum.
Furkan ben suya çok alıştım, ben çıkmıyorum. Çıkarsan kaybedersin. Bak sana söyleyeyim, bu video denizden son çıkan kazanır.
Ben çıkacağım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Güneş çok tepeden vuruyor. Çok güneş var burada.
<laughs> Çık, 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 çık. Çıkıyor mu, ne oluyor? Çık, çık, çık biraz.
Ben çıkıyorum. Yapacak bir şey yok.
Oh be.
I guess I'm just soul searching.
Bu video benim videom ya. Bu videoyu çok seviyorum ya. Arkadaşlar çok güzel kazandım ama daha da çıkmak istemiyorum. Niye bilmiyorum ama bu video tam bir denizden son çıkan kazanan videosu oldu.
Soul searching. No, not looking for a part-time thing. And tonight I'm gonna go out.
Furkan'a bak, Furkan'a bak. Furkan'a bak, Furkan'a. <laughs> Araya bak ya. Daha hala denizden çıkasım yok. Neyse. Bir bakalım Furkan'a ya. Furkan üzgün. Videoyu kaybettiği için üzgün galiba. Bir Furkan'a bakayım ya. Furkan. Furkan ne var ne yok, ne var ne yok. Arkadaşlar saçlarımı da yeni kestirdim, görüyorsunuz. Saçlarımızı kısalttık bayağı ya. Furkan gel.
Videonun
Furkan saçlarımızı da bayağı kısalttık bu videoda ya.
saçlarımızı gerçekten yeni bir sezonu açtık. Çok çok video atacağız.
Artık
Çok çok bol bol video atacağız.
bol bol video yükleyeceğiz ya. Furkan bu video çok güzel bir videoydu ve bu video tam bir denizden son çıkan kazanır oldu da.
Bu videoyu bu videoyu kaybettim ya. Mert güneş çok tepeden vurdu.
Kaybetmeseydin iyiydi ya. Niye kaybettin?
Ben de kaybettim. Yapacak bir şey yok. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza like atıp abone olun.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Lan ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Şaka yapıyorum, hadi görüşmek üzere.
Bay bay.